Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz?
Bugün şişe çevirmece challenge yapıyoruz. <laughs>
Evet, bu şişe çevirmece şişelerimiz hepsi aynı.
Evet arkadaşlar, zaten demiştik şişe çevirmece challenge'ları yapacağız.
Bu da
Çok eğlenceli olacak demiştik.
evet, aynen öyle.
Bir de bir tane toy box açacağız başlamadan.
İşte
İlk önce açılmıştı zaten.
evet, böyle de gösterelim. Evet, bunlar metanın suları. Bu içme suyu nasıl yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Şişe çeviriyoruz. Şişeyi çevirdiğimiz anda içmeye başlıyoruz. Bu bir şişe suyu içen bizden ödülü kazanacak. Yani kendi aramızda bir yarışma. Bunlar Metehan'ınki, bunlar da benimki aynı. İçme sularını şuraya koyuyoruz. Bunlarınkini. İçme sularını buraya koyuyoruz. Başlayacağız birazdan.
İlk önce toy box'umuzu açalım. Biraz açılmıştı.
Buraya koyalım. Evet.
Çünkü çok önceden açmıştık. Çok önceden.
Şimdi hangi oyuncak çıkacak? Ona bakıyoruz. Şurada.
Arkadaşlar ben bundan çıkarmıştım. Böyle bir tane kafa koyma şeyi çıktı. Ama yine de güzel. Böyle bir şey.
Evet.
Gel videomuzu şuraya koyalım. Videomuz da bizlerle olsun.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu çıktı. Şöyle şey yapışıyor. Biz de şuraya koyuyoruz.
Ters koydum.
Ya orasını boş ver. Kes.
Videoya yani challenge'a başlamadan önce şu alttan ilk önce 5 saniyelik videodan biraz çıkın. Like'ı atın. Sonra şimdi videoya başlayalım.
Abone olmayı da unutmayın. 10 abone olunca özel bölüm gelecek.
Evet, bir tane abone olun. Bir kere.
Yani bir aboneden zarar gelmez.
No, gözünüzü seveyim.
İşte 3 deyince başlıyoruz. Atan su içer. 1
Bekle, bekle. Ekran yıkılırsa ne olacak?
yıkıl. 1 2 3 başla. Bismillah.
Bismillah. Aha, yere düştü.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Hayır. Ya abi burası çok dar alan ya. Arkadaşlar ben zaten şişe çevirmecede çok kötüyüm. Arkadaşlar hep düşüyor. Hayattaki şansım. Bir gıdımladığın içini bırakacaksın. Öyle anlaşmıştık.
Tamam, bırakıyorum.
Bıraktım. Ah, çevirdim.
Bir günüm bırakırsa.
Allahu Ekber. Sayılmıyor arkadaşlar çünkü denge aldı. Bırak. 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 Yürü lan. Ya Mete öyle bir şey bırak lan.
Arkadaşlar bu arada abim bıraktı bence. Bıraktı. Bıraktı, bıraktı, bıraktı.
Allah.
Arkadaşlar çok heyecanlı.
Sen ne ara bu kadar içtin?
Bence abim beni geçmesi imkansız. Allah. Allah bitiriyor. Hayır. <laughs>
Ah, çok içtim lan.
Karnı şişti.
Ay Allahu Ekber. Denge bu arada bir yerden ya git lan, denge aldın ya.
Aldırdım.
Bir daha.
Hayır. Hayır.
Bu ne?
<laughs> Bıraktı.
Hayır oğlum.
Bıraktı, bıraktı.
Bırakmadım, sallama.
Ya niye bunu ekrana koymuşsun? Allah kahretsin, bitirdi. Ya abi. Tamam hadi teslim olun, bitirdim. Bitirdi arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Ne oldu lan? Ne yaptın?
Hiçbir şey.
Arkadaşlar görüyorsunuz Metehan'ın bu kadar kalmıştı. Çok az kalmıştı.
Şaka.
Arkadaşlar görüyorsunuz bu kadar kalmıştı. Çok yaklaşmıştı Metehan. Ama olmadı. Ay! Yemin ederim böyle durdu. Ellemedim. Yemin ederim. Düştü böyle durdu.
Uy.
Arkadaşlar pardon.
Gösteremiyorsun ki.
Ne oluyor lan?
<laughs> Arkadaşlar devir
Arkadaşlar bu yemin ederim böyle durmuştu.
düştü ama.
Alıyoruz.
Lan oğlum şeyimiz nerede?
Aa.
Mıncığımız yere düşmüş arkadaş.
Evet. Evet.
Evet. Şimdi ne olacak?
Evet. Bir kere daha yapalım mı?
Yok, başka bir şey yapalım.
Evet arkadaşlar, şu anda ben bir rekor kırdım. Yani rekor.
Arkadaşlarım bekleyin, ben uzun kolluyla durduğum için çok terledim. Ben birazdan gelip geliyorum arkadaşlar.
Evet, o sırada biz de konuşalım. Nasılsınız? Abone olmayı unutmayın. Çok emekler veriyoruz. Yani yanlışlıkla bir video bile çektik ayarlarken. Onu sildik. Yani daha bugün başladık ama çok emekler veriyoruz. Yani YouTube yeni başladık. Bu arada ben Seyran TV Off'ta da oynuyorum. Futbol kursunda. Sizi de bekleriz. İşte bu kadar. Yani PES oynuyoruz. Brawl Stars oynuyoruz. Roblox oynadık, kapandı. Ne ara değiştirdin lan?
Arkadaşlar geldim.
<laughs> Şimdi ne yapalım? Hangi challenge yapalım?
Abi parmak çıtlatmayı öğrendim lan.
Evet. Şimdi ikili şişe çevirme yapalım diyeceğim de.
Ya yürü git lan, çok güzel. Başka bir şey yap. Ben çevirmece zaten berbatım arkadaşlar.
Şişe çevir.
Yani bu da gıcığına yapıyor yani.
Bu şişeleri de içeceğiz ama yazı turada.
Vallahi.
Taş git makas, taş git makas.
Aa doğru. Evet, taş kağıt makasla.
Taş git makas.
Ama benimki daha az.
Geçsene şu kamera. Yo, aynı. Aynı arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, taş.
Arkadaşlar son bir tur yapıyoruz.
Gel.
Ya da başka bir şey.
Taş. Bunlar böyle. Metan gel gel şuraya biraz ya.
Bunlar böyle kalsın.
Git neyse. Gel ortaya gel. Hadi.
Oğlum gözükmüyor, bekle şuraya koy.
Ya boş dur bir. Hadi.
Bekle lan.
Bunları içiyoruz bu arada şey yaptığımızda. O bunlar bayağı soğuk. Dolaptan yeni çıktı. Onları zaten okula giderken falan hiçbir şey değil.
Arkadaşlar gözüküyor mu?
1, 2, 3, 5. Taş, kağıt, makas.
İçiyorum.
Yeter yeter. Bir yudum alıyorsun.
Taş, kağıt, makas.
İçiyorum, yudum.
Tamam. Arkadaşlar bir tamam deyip duruyoruz.
Taş, kağıt, makas.
Ya yine mi, nasıl ya? Arkadaşlar bu vallahi benim taktiğimi öğrenmiş. Öğrenmiş. Vallahi bayağı işte arkadaşlar. Vay.
Yok. Taş, kağıt, makas.
Ya vallahi.
<laughs>
<laughs> Ciddi olamazsın. Tamam lan.
Şimdi lan su içene yalan bile dokunmaz.
Ama insan dokunur.
Öyle hadi. Taş, kağıt, makas.
Artık kalmıyorum canım.
Yeter yeter oğlum, çok içtin lan. Arkadaşlar bakın çok içmedim ya.
Aa.
Haksızlık yapıyor resmen.
Yo.
Gel.
Abime katılanlar yorum atsın.
Taş git makas. Taş, kağıt, makas.
Ya.
Oh.
Abi bunu 10 abone özel videoda da yapalım mı?
10 abone özel videoda da yapacağız. 10 abone özel yarım saatten fazla video çekeceğiz. Like atmayı unutmayın.
Yemin et.
Bir kaldı sadece. Bir abone. Bir abonemiz kaldı.
Evet, bir aboneden hiç zarar gelmez arkadaşlar.
Biriniz abone olun.
İsterseniz arkadaşınız varsa ona haber verin. Ya da ben kendi sınıfımda abone oldururum.
Hadi ya.
<laughs>
Taş, kağıt, makas.
Ya hayır ya.
Bismillah.
Ya abi.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
<laughs> Ağlayacağım iki.
Come on.
Bu arada kazanan 5 tane marshmallow alıyor değil mi?
Tabii ki de. Ya. Bu suyun tadı da değişmiş lan.
Evet lan. Hamdiye vs Sarnıç. Sarnıç diyenler like atsın. Hamdi diyenler abone olsun.
Yapın bunu arkadaşlar.
<laughs>
Taş, kağıt, makas. Bu arada birazcık taş yapmıştım.
He doğru. Taş yapmıştım arkadaşlar.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Yes!
Kameraya bakarak yaptım. Kameraya bakarak yaptım.
Ağlama.
Bir dakika, hangimiz daha önde bakalım.
Sen daha öndesin.
Az farkla ben daha öndeyim. Tabii ki de olacak buydu.
Aa, Sarnıç su.
Olması gerek. Hem HMD mi kazanıyor yoksa Sarnıç mı? Onu yorumlara yazın.
Bence Sarnıç.
Yorumlara yazın. Sarnıç diyenler like atsın. HMD diyenler abone olsun.
Yani Hamdiye değil mi lan?
HMD işte oğlum, hadi gel.
<laughs>
Taş, kağıt, makas.
Yes!
Ay ay. Yeter. Yuh oğlum. Böyle o kadar.
Bakalım kim önde şimdi?
Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah.
Arkadaşlar devrildi.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne.
Arkadaşlar devrildi.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Özür dileriz.
Devam ediyoruz.
Tamam lan oğlum, ne kadar özür dileriz.
Evet. Kim daha önde?
Ben daha öndeyim. Ben bir de önlüyorum.
İkisi de aynı. Arkadaşlar.
Sanki bir gıdımlık ben daha öndeyim gibi.
Ama rüyanda hadi.
<laughs> Ya hadi ya Allah'ım ya.
Dur. Hadi taş, kağıt, makas.
<laughs> Allah.
Oğlum birazcık kaldırsaydı makas yapmıştı arkadaşlar. Ben taş yaptım.
Evet. Yani yalan söylemiyoruz. Arkadaşlar. Oha, sen bana kameraya bakarken fazla mı içtin?
Allah.
Evet. Ya gel şuraya.
Evet.
Taş, kağıt, makas. Ah be.
Yeah.
Güzel.
Arkadaşlar bu arada çok izledim.
Bu arada arkadaşlar bu Fenerli, ben Galatasaray'ım. Tabii ki de en büyük Galatasaray.
Ya yürü git. Bu sene şampiyon olacağız. Hatta ben dönerciyle iddiaya girdim. Dönerciyle. Fenerbahçe kazanırsa bana bedava tavuk döner ısmarlayacak.
Ya olamayacağı için.
Ya alacağız ya. Olacağız.
O biraz hadi. Taş, kağıt, makas. Ah be.
Arkadaşlar ben daha az içtim galiba.
Bakalım.
Ya abi bu niye bir... Aa tam eşit.
Aynen tam eşit. Hadi gel.
Arkadaşlar matematik öğrendiniz mi?
Hadi gel.
<laughs> Bizden matematik öğreniyorsunuz. Hem challenge yapıyoruz hem matematik öğreniyoruz.
Hadi. Arkadaşlar siz hangi sınıfa gidiyorsunuz yorumlara yazın.
Ben 4A.
O 4A, ben 5'te. Ben ortaokula.
5'te. Ben arkadaşlarımla birlikte az önce Enes'le video çektiğimiz bir de Meriç. Allah, hadi.
Enes Önen ve Meriç Tuncak'la.
Evet arkadaşlar şu anda dakikayı merak ettiyseniz şu anda 13 dakika 22 saniye oldu. 23. Hadi hadi devam edelim.
Bu arada Enes Önen, Meriç Tuncak, Metehan Azgın ve Mustafa Azgın tabii ki de. Birlikte
Tabii ki de ben he.
ekip kurduk. Mesela Meriç'in adı, sen söyle Meriç'in adını.
Meriç'in adı Meriç'in Oyun Dünyası.
Enes'in adı da yine sen söyle.
Tağıl cipsi seven Enes Bey.
Ama o
<laughs> O çok tağıl cipsi sevdiği için çok yiyor arkadaşlar. Aşık gibi yiyor.
tamam hadi.
Yani benim adım da Meta'nın maceraları.
Bu arada YouTube videoları.
YouTube maceraları. Abim de yeni kanal kurabilir arkadaşlar. Onun yeni kanal kurması için abone olun.
Yani biz Metehan'la zaten ortak kullanıyorduk ama yani ben de açabilirim.
Ortak kullanıyoruz gibi ama
Hadi biz devam edelim.
çok uzattık.
Hadi baş 1 2 3. Yeah.
O kadar konuştuk. O kadar konuştuk. Şşt, Meriç bu videoyu izliyorsan like atmayı unutma. Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Bayıldım ben. Oğlum çok sıçtım lan. Karnım şişti.
Meriç, Enes siz bu videoyu izliyorsanız like atmayı unutmayın.
Oğlum onlar zaten bizim. Bu arada yarın Meriç Tuncak'la beraber benim Şimşek City Fırtına City maçı olabilir. Biliyorsunuz Önceki videoda da söylemiştim, benim PES futboldan benim takımım var, Fırtına City.
PES oynayabiliriz.
Kendim kurdum takımımı. Kesinlikle hiçbir yerden bakmadım. Bir kimsede de olduğu yani biliyorsanız yorumlara yazın ama ben kimsede olduğunu görmedim.
İstiyorsan yorumlarda yazarsın kadronu.
Fırtına City kadromu da yorumlara yazabilirim. Tabii.
Yani kendi takımlarımızı kurduk arkadaşlar.
Evet. Metehan'ınki Ninja City, benimki Fırtına City, Meriç Tunca'nın da Şimşek City. Öyle takımlar.
Hangisi daha iyi yorumlara yazın.
Tabii ki de.
Yani yorumlarda her şeyi tartışalım arkadaşlar.
Yorumlarda kimin takım sizce şampiyon olur? Çünkü biz lig de kurmuştuk. O ligleri de yayınlayacağız tabii ki de.
Evet. Evet, lig yapabiliriz mesela.
Yani biz neredeyse 5-6 kere lig yapmışlığımız var.
Çok geniş bir hayal gücümüz var.
O hayal gücü değil gerçek. Hadi devam edelim.
Ya gerçek değil, maç yani. Oyun maçı.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Oğlum ben niye hep aynı yapıyorum? Vallahi ya yeter lan, çok içtin.
Ne alakalı?
Oo.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Artık kalmıyorum.
Ne arıyorsun ya? Ne diyorsun dayı? Ya yeter ya. Hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi size bir yaşlı taklidi yapacağım. Abi iyi misin? Bu videoya like atıp abone olmayı ve de bildirimleri açmayı unutmayın. Çok iyi bir taklitçiyimdir.
Evet harbi. Ben mesela yapamam. Ben yapmayı diyorum. Merhaba arkadaş. Merhaba. Bak kendini kasmadan da yapabiliyor. Tekrar yap.
Evet arkadaşlar, bu videoya hoş geldiniz. Lütfen like atmayı unutmayın.
Mesela ben yapamıyorum. Onu çoğu insan yapamaz. Merhaba arkadaşlar. Ne habersiniz?
Sen Enes gibi konuştun.
Yapamıyorum.
<laughs>
Hadi kes bu duvarı hadi.
Ne ya?
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Arkadaşlar neredeyse hiç içmedim.
Aha aynen. Hadi. Taş, kağıt, makas. Şay.
Ya sen niye?
Ben bitirdim onu, bitirdim.
17 dakikada videodayız.
Boğazında kalıyordu. Ne yapıyorsun?
Diğer videomuz yüklendi mi acaba?
Oğlum sen ne yapıyorsun? Sen ne yaptığını zannediyorsun?
Beni hiç alakadar etmez.
Deli.
Evet arkadaşlar, aynayla taş kağıt makas oynayınca aynayla taş kağıt makas oynayınca ayna başka yapıyormuş ama onlara inanmayın arkadaşlar.
Deli deli. Nasıl?
Çünkü çok saf olursanız onlara inanırsınız.
Bana ne?
Mesela şu anda kaç?
Ben istersen sizin için saat sabah 9'da da video çekerim. Siz sadece yorumlara yazın.
Yani ya
Biz sizinle kalkarız. Alarm kurarız.
bu arada 50 like, 50 like, 50 bin like mi? 50 like miydi?
Ha 10 10 10 abone.
Hayır, 50 like'da mı canlı yayın açabiliyorduk?
Evet. 50 abone, 50 abone.
50 abonede 50 abone olursak eğer canlı yayını açabiliriz. 50 abone olunca yani ister 6 saatlik falan videoda açabiliriz arkadaşlar.
Yuh.
Yeter ki 50 abone olalım. Söz 50 abone olalım. 3 saatlik video gelecek. Söz 3 saatlik video.
Oğlum. Oğlum. Nasıl?
Söz veriyorum 3 saatlik video. Sabah akşam. Ama saat 10 saat 3 10.
<laughs> Ama biz zaten öğrenci olduğumuz için çok fazla zamanımız olmuyor.
Oğlum 3. Oğlum 50 abone eğer çabuk olursak mesela
İnşallah hafta sonu oluruz.
inşallah bir haftaya yetiştirelim arkadaşlar. Bir haftaya 50 abone olalım.
Ne olur arkadaşlar.
3 saatlik video gelecek. 3 saatlik. Orada PES oynayacağız.
Yıldızların altında.
Brawl Stars oynayacağız. Ne isterseniz yorumlara yazın, onu oynayacağız arkadaşlar.
Alem.
Yeter ki 50 abone olalım. 3 saatlik bak. 3 saatlik. Yani
Abi Can Demir 3 saatlik videodan fazla video açıyor.
biz Can Demir miyiz? Hadi. Hadi. Taş, kağıt, makas. Arkadaşlar.
Arkadaşlar benimki çok az kaldı. Bayağı.
Bakalım.
Sarnıç su yenecek.
Aynı neredeyse.
Ama ben biraz öndeyim sanki.
Sanki Metan daha önde. Hadi.
Yani profesyonelim
Kaldır. Ne? Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ah! Ah! <laughs>
Arkadaşlar çok az kaldı.
Ya sen yoksa
Ne yoksa oğlum? Evet. Tekrar Toy Box'tan çıkar.
şeyimizi ekrana gösteriyoruz.
Bir kafanı ekranı.
Görünmez ki en... Evet arkadaşlar şu anda şuraya yapıştırmıştık.
Oğlum. Arkadaşlar lan. Ha, arka bir şey deneyeceğim.
Şişenin kapağına yapıştırılır mı?
Yapışmıyor. Aga be.
Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik.
Hadi.
Aa!
Hadi. Dur. Taş, kağıt, makas. Ah be.
Oh. Bu arada bunu yenersek rövanşı olacak mı?
İşte 3 saatlik videoda bunları da yapabiliriz. Tabii ki de Meriç, Enes
20 dakika oldu.
olabilir. Meriç, Enes de olacak tabii ki de. Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Kankam.
Meriç, Enes olacak tabii ki de ama o videonun bir yerleri çalış videolarında Meriç'le Enes olamayacak.
Abi bu arada arkadaşlar videoyu sıkılabilirsiniz arkadaşlar. Size sadece biz bu videoları bir abone <laughs> kazanmak için yapıyoruz. Bir abone.
Yok bir abone değil lan, 50 abone.
50 abone de olur.
Yani abone yani hayır.
Ama bizim şu anda, benim şu anda amacım 10 abone olmak. Şu anlık. Yani benim çok daha büyük hayallerim de var. <laughs>
Hayır oğlum, biz abone kazanmak için yapmıyoruz ki, biz insanları eğlendirmek için yapıyoruz.
Evet.
Sen abone kazanmak mı için? Sen ne yaptığını sanıyorsun?
<laughs> Ah.
Hadi.
Arkadaşlar onu az önce numaradan yaptım.
Taş, kağıt, makas. Ve bu yarış burada yeter.
Tamam. Bitmedi.
Bitmedi arkadaşlar.
<laughs> Ne kadar üzücü.
Ben bir gelip geliyorum arkadaşlar. Bu su geldiğinizde bit. Şakası. Hadi. Hadi. Taş, kağıt, makas.
Hayır.
Ve bu görüşürüz Metacığım.
Hayır. Ya yuh, ne kadar içtin. Bitmedi ama.
Arkadaşlar bitti.
Bitmedi.
Bitmemiş maalesef. Hay Allah. Hadi. Taş, kağıt, makas. Ah. Ama neyse beni yenemez.
Aynı galiba. Arkadaşlar içen kazanacak.
Bu arada benimki daha az. Oğlum benimki. Hadi.
İçen kazanacak.
Taş, kağıt, makas.
Ve ben bu turu
Bu arada yenmedi. Ya o çok az kaldı. İçen kazanacak arkadaşlar, işte görüyorsunuz ki. Bak. Bunlar böyle.
görünebilir.
Benimki de böyle. Benimki tabii ki de birazcık daha görünmez ama evet. Kaldır. Alan kazanır. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
<laughs>
1, 2, 3.
Aa!
Arkadaş.
Bitmedi.
Bitti oğlum. Ondan. Şu an. Arkadaşlar.
Buranın şampiyonu ben olayım. Yani ama berabere.
Yani dostluk kazansın. Yani arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Hayır bekle. Sen bana az önce bu bizim dörtlü grupta ayrılacağım demiştin. Hani bunlar şimdi 10 abonemize bunu söyleyelim. Yani 9 abonemize bunu belirtelim. Ayrılacak mısın? Ayrılacak mısın?
A few moments later.
Abone sayısına bağlı. Eğer Allahu Ekber. Eğer 10 yarın 10 abone olursak ayrılmayacağım. Eğer olamazsak bakarız. Ama 10 abone olursak kesinlikle ayrılmıyorum. Bu eğlenceyi kaçıramam. Abone olursak yarın özel bölüm gelecek.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar her sayı başı 20 olunca, 30 olunca, 40 olunca, 40 olunca, 50 olunca 3 saatlik bölüm 3 saatlik video gelecek.
30, 30, 40, 50. Özellikle 50.
Yani
Abi sana bir şey diyeyim mi?
evet. Evet.
Bu YouTube şeyin kurucusu olarak, <laughs> bu kanalın kurucusu olarak size profilimi soruyorum. Profilimi ne yapayım?
Yorumlara yazın.
Onlar. Şu anda benimki Roblox karakterim.
Ya
Roblox'tan bir tane video çekmiştim. Evet arkadaşlar, şimdi size Roblox'la alakalı bir 5 dakikalık bir şey söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Roblox 1-2 ay önce kapandı.
ama
Hepimiz <laughs> üzüldük, ağladık, ağladık.
evet.
Ama arkadaşlar Roblox bazı mahkemeleri kazandı ve belki açılabilir. Ama şöyle açılabilir olabilir. Abi bir yıl, 2 ay, 5 ay olabilir. Ama böyle olacak. Brookhaven'ı biliyor musunuz? Yani yorumlara yazın. Mesela Brookhaven oynayamayacaksın. Oynayamayacaksın ama Murder Mystery 2 oynayabileceksin.
Yani maalesef Cinayet Gizemi 2 yani. Aa, Türkçesini söylesene, ne İngilizce söyle.
Evet arkadaşlar. <laughs>
Yapayım ama söyle.
Bu videoyu nasıl kapatalım?
Arkadaşlar görüşmek üzere. Hepinize iyi bakın. Bu videoyu senin görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet şeklinde yaşlı şey demek. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet şekilde kalın. Böyle yapıyorsun ya.
He.
Öyle.
Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bu yine yap.
Allah'a emanet desene.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Bu yine yapamadı. <laughs>